Hazreti Ömer devrinde Hicri 17 yılında Suriye'nin fethi sırasında meydana gelen önemli olaylardan biri de Halid bin Velid'in kumandanlıktan azledilmesidir. Suriye ve Filistin bölgelerinin ve hatta kısmen de olsa İran İslam devletine kazandırılmasında büyük bir payı olan Hazreti Halid'in bazı davranışları Hazreti Ömer'in dikkatini çekmişti. Hazreti Ömer, Halid'e yazdığı mektupta hesapları iyi tutmasını istedi. Zira bütün Müslümanların hakkı olan Beytülmal'ın gelişi güzel harcanmasına göz yumması mümkün olamazdı. Halid'e tekrar yazarak hesapları muntazam tuttuğu takdirde görevine devam edebileceğini bildirdi. Halid, eskiden beri alışa geldiği bir uygulamayı değiştiremeyeceğini söyleyince de Ebu Ubeyde'nin emrinde daha az kıdemli bir rütbeye tayin edildi. Bundan sonra Halid'in şairin birine 10.000 dirhem verdiği öğrenildi. Bunu haber alan Halife Hazreti Ömer, Ebu Ubeyde'ye derhal mektup yazarak Halid'in bu hediyeyi kendi malından mı yoksa Beytülmal'dan mı harcadığını sordu. Birinci halde israftan, ikinci halde de emanete hıyanetten dolayı suçlu olacağı için her iki durumda da azledilmesi gerektiğini bildirdi. Azil haberini getiren kişi, herkesin hazır bulunduğu bir anda halifenin mektubunu okudu ve Hazreti Halid'i bu parayı hangi kaynaktan bulduğu hususunda sorguya çekti. Halid suçunu itiraf ettiği takdirde affedilecekti. Ancak etmeyince sarığı başından alınıp boynuna dolandırıldı. Bu da örfen azle işaretti. Bu güçlü şahsiyet tek bir söz söyleyip itiraz etmeden halifenin emrine uydu ve şöyle dedi: Ömer yaşadıkça fesat gelişemez. Sonra Medine'ye geri döndü. Hazreti Ömer'le buluşup harp ganimetlerinden birikmiş olan servetinin 20.000 dirhemlik kısmını kendi isteğiyle Beytülmal'e devretti. Hazreti Ömer Halid'e, Allah'a yemin ederim ki seni sever ve sayarım dedi. Sonra da bütün valilerine mektup yazarak Halid'e gücendiğinden veya emanete hıyanetle suçlu bulunduğundan azledilmediğini söyledi. Devamla ona aşırı derecede bağlandığı ve bundan dolayı onu sevenlerin her şeyin Allah'tan takdir edildiğini unutmaya başladıkları için onu görevinden almanın uygun olacağını düşündüğünü bildirdi.
Hicri 18. senede başta Suriye olmak üzere Mısır ve Irak'ta bir veba salgını meydana geldi. Bu şiddetli hastalıktan birçok ileri gelen şahsiyetler kurtarılamayarak vefat etti. Hastalığın şiddetini öğrenen Halife Hazreti Ömer Suriye'ye doğru yola çıktı. Surp mevkiine vardığında Ebu Ubeyde onu karşıladı ve alınması gereken tedbirler hususunda ashabın ileri gelenleriyle istişarede bulundular. Umumi kanaat Halife Hazreti Ömer'in geri dönmesi şeklindeydi. Buna muhalefet eden Ebu Ubeyde Hazreti Ömer'e Allah'ın kaderinden mi kaçıyorsun diye sordu. Bunun üzerine Hazreti Ömer, evet Allah'ın kazasından Allah'ın kaderine sığınıyorum şeklinde cevap verdi. Halife Hazreti Ömer Medine'ye dönüp oradan Ebu Ubeyde'ye bir mektup yazarak onu Medine'ye çağırdı. Ebu Ubeyde arkadaşlarını bu halde bırakıp gelemeyeceğini bildirdi. Sonra halifenin tavsiyesine uyarak askerlerini Cabiye'ye, dağlık ve açık havalı bölgeye çıkardı. Ancak Ebu Ubeyde de burada hastalandı ve vefat etti. Vefatından evvel yerine Muaz bin Cebel'i tayin etmişse de bu mümkün olmadı. Hastalık o kadar almış yürümüştü ki Muaz bin Cebel de Allah'ın rahmetine kavuştu. Kumandayı ele alan Amr bin As, askerlerini tamamen dağlık bölgeye çekti. Bu arada Hazreti Ömer, olup bitenlerden haberdar edildiğinden vefat edenlerin yerine yenilerini tayin etti. Bu korkunç hastalık, İslam ordularının ilerlemesine ani bir darbe indirdi. Askerler cihatla uğraşacaklarına kendi dertlerine düştüler. Binlerce yetim ve dul kadın ortada kaldı. Halife Hazreti Ömer bu haberi alınca Suriye'ye gitmeye karar verdi. Hazreti Ali'yi Medine'de vekil bıraktıktan sonra yanında bir grup ashapla yola çıktı. İle denilen yere yaklaşınca sadece kendisince bilinen bir sebepten dolayı bindiği deveyi kölesine verip kölesinin devesine de kendisi bindi. Halk, Emirül Müminin nerede diye sorduğunda işte sizin önünüzde duruyor diye cevap verdi.
Burada birkaç gün kaldı. Kaba bir kumaştan olan gömleğinin arkası devenin semerine sürtüne sürtüne yıpranmış ve yırtılmıştı. Hazreti Ömer gömleğini ile papazına vererek yamalanmasını rica etti. Papaz gömleği kendi eliyle yamadığı gibi halifeye yeni bir gömlek de hediye etmek istedi. Ancak Hazreti Ömer bu hediyeyi kabul etmeyerek eski gömleğiyle yetindi. Daha sonra yoluna devam eden Hazreti Ömer, Şam'a kadar gidip şehir şehir bütün Suriye'de gerekli tedbirleri aldı. Askerlerin maaşlarını yeniden düzenleyip veba afetinden ölenlerin varislerine haklarını ulaştırdı. Sınırlarda karakollar kurarak gerekli yerlere yeni görevliler yerleştirdi. Medine'ye dönmek üzere yola çıkmadan önce de halka güzel bir hitapta bulunduktan sonra merkeze döndü. Aynı yıl Hicaz bölgesinde çıkan bir kıtlık Müslümanları etkileyecek bir noktaya gelmişti. Hazreti Ömer'in bu hususta aldığı tedbirler ve halkın ihtiyaçlarını karşılamada gösterdiği gayet gayretler şayani dikkattir.